Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl daha iyi PUBG Mobile oynarım adlı bir video çekmek istedim. Yeni başlayanlar vardır. Daha iyi geliştirmek isteyenler vardır kendilerini. Ufak çaplı taktikler ve ayarlarla sizlere daha güzel oyun deneyimi sunmak için, bilmeyenlere daha iyi şeyler göstermek için buradayım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle silahlardan başlayalım. Şuradan bir M416 kullanmanızı tavsiye ediyorum her zaman. Burada biraz mermi alalım. Evet. İkinci önemli nokta arkadaşlar, eklentiler. Eklentilerde dikey tutamak varsa dikey tutamağa öncelik verin. Yoksa açılı el tutamağı. Dikey tutamak burada gördüğünüz gibi dikey geri tepmeyi azaltır diyor. Bunu kullanalım. Dipçik. Dipçik de çok önemli arkadaşlar. Şurada geri tepme ve sarsılmayı engellediğini görebilirsiniz. Kompansatör yoksa alev gizleyen otomatik olarak kullanın. Buradaki sebebi ise yatay ve geri dikey tepmeyi azaltır diyor. Kompansatör önemli arkadaşlar. Alev gizleyen ise namlu alevini kaldırır. Yani bu ne demek oluyor? Silahla ateş ettiğiniz zaman namlu ağzındaki silah efektini kaldırıyor. Yani nereden sıktığınızı adamlar uzaktayken sizi net olarak göremiyor silah efektinden. Ve bir miktarda yatay ve geri dikey tepmeyi bir miktar azaltıyor. Burada uzun hızlı çekim şarjörünü kullanın. Bu daha seridir sizin için. Mesela şimdi şuradan bir dürbün alalım, herhangi bir dürbünü. 3x aldım diyelim. 3x'te böyle ateş ettim. Şu an eklentilerim takılı. Eklentilerimi çıkartıyorum arkadaşlar. Ve bir daha ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi havaya çıkıyor. Takıyorum şu an eklentilerimi. Şu an eklentilerimi taktım. Gördüğünüz gibi sekme yapmıyor. Evet arkadaşlar, bu M416 için yani genel bir eklenti gösterimiydi. Şimdi oyun ayarlarına geçelim.
Evet arkadaşlar, nişan yardımı her zaman açık olsun. Duvar engellemesi vesaire bunlara geçmeyeceğim. Önemli olanları göstermek istiyorum sizlere. Evet, şimdi eğilme modu. Arkadaşlar bu eğilme modu dediği şey, bu sizde dokundur yüksek ihtimal. Sağa veya sola baktığınız zaman böyle basılı, hani bastığınız zaman kalıyor. Ama ben size bunu basılı tutta kullanmanızı tavsiye ediyorum. Onu da şöyle göstereyim. Basılı tutuyorum. Şu an bıraktığım zaman kapanıyor otomatik olarak yan dürbün. Eğilme modu. Basılı tutuyorum, ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi. Basılı tutuyorum, bırakıyorum. Devam ediyorum. Böyle daha seri olabiliyorsunuz. Dürbün modu dokun veya basılı tut. Yine aynı şekilde bu dürbün modunu ben dokun modunda kullanıyorum. Basılı tutma modunda kullanmıyorum. Bu normal dürbün. Şuradaki dürbün. Buna dokunuyorum, kapatıyorum. Bu benim için daha iyi. Bunu siz kendiniz isterseniz şuradan basılı tut yapabilirsiniz. Tekrardan basılı tutup bıraktığınızda kapanıyor. Evet arkadaşlar. Jiroskopum benim daima açık. Jiroskop nedir bilmeyenler için hemen özet geçeyim. Parmak hareketleri olmadan telefonunuzu sağa sola yukarı aşağı oynattığınız zaman ekranın oynamasıdır. Mesela koştuğum zaman ben parmak hareketlerimi, şu an parmağımı hiç kullanmıyorum. Zaten parmak hareketlerimi görüyorsunuz. Sağa sola yukarı aşağı indiriyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, jiroskopu da gösterdik. Şimdi <clears throat> jiroskopu yeni başlayan arkadaşlar dürbün aç modunda kullansınlar. Çünkü biraz zor. Kontrol etmesi, alışması biraz zordur. Dürbün açmada da göstereyim. Aynı şekil sağ sol yukarı aşağı. Bu spreylerinizde çok işe yarayacaktır. Mesela şöyle göstereyim. Şuraya bir sprey atmak istiyorum 100 metre. Ben şu an telefonumu aşağı doğru hiç parmak hareketleri kullanmadan jiroskopla kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi daha güzel bir spreyiniz oluyor. Evet arkadaşlar, bunlar normal ayrıntılar. Çok amaçlı işaret, konum işareti. Şurada görmüş olduğunuz konum işareti.
Marked a location. Marked a location.
Marka atmak için, konum atmak için.
Marked a location.
Basılı tuttuğunuz zaman da saldır, savunma gibi şeyler çıkıyor.
Attack the mark. Head toward this point.
Bu açık kalsa sizin daha seri marka atmanıza işe yarayacaktır. Şurada mesaj tuşundan düşman tespit ettim demeniz yerine bu daha iyi olacaktır size.
Enemy spotted. For real this time.
Burada başka gösterebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Bunlar ince ayrıntılar. Bunlara gerek yok. Grafiklere geçiyoruz. Grafikler çok önemli. Grafikleriniz sistemsel özelliklerine göre telefonunuzun değişebiliyor. Benim telefonumun marka modeli Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Benim telefonumda grafiklerim akıcıda, sizin de grafikleriniz akıcıda olsun. Kare hızınız aşırı da olsun. Kare hızı dediğimiz olay oyunun daha akıcı olmasına yarayan bir olay. Bu önemli arkadaşlar. Bunu mesela Ultra HD'ye alamıyorum ben. HDR'ı alalım. Gördüğünüz gibi aşırı butonu kayboldu. Aşırı buton da 60 FPS yanlış bilmiyorsam. Aşırı yükseğe geçti. Bunu okeyliyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi telefonumda kasmalar oldu. Biraz grafiğim arttı ancak biraz kasmalar oldu. Bu bizim dezavantajımız. Bunu hemen akıcıya alıyoruz. Akıcı da değilse sizin de akıcıya almanızı tavsiye ederim. Bunu da aşırı yüksek varsa aşırı yüksek, yoksa daha da yüksek. Yani telefonunuzun özelliğine göre en yükseğine çekin bunu. Bunu tamamlayalım. Bu stil, bu size kalmış. Bu göz zevkinize kalmış. Klasik, renkli, gerçekçi, yumuşak, sinematik. Ben yumuşakta kullanıyorum. Bu parlaklık arkadaşlar bende %150. Bu parlaklık sizin inisiyatifinize kalmış. İster açıp ister kapatabilirsiniz. Bunu geçiyoruz. Kontroller. Kontrollere hiç girmek istemiyorum şu an. Kontroller sizin ayarlarınıza bağlı. Şurada görmüş olduğunuz gibi benim planım bu. 3 parmak oynadığım için bu. Bunu isteğiniz halinde bir sonraki videomda daha ayrıntılı olarak size anlatabilirim. Bunu çıkıyorum. Araç. Araçta müzik sesi duymak istemiyorsanız burada ufak olarak gösterebilirim onu. Şurada gördüğünüz üzere müzik tuşu gözüküyor. Müziği açtığınız zaman müzik açık oluyor. Bu açıktır sizde. Müziği kapatın. Araç içi müziği duymuyorsunuz. Mesela binaların yanından geçerken araçla ayak sesi alabilirsiniz. Müzik varken biraz daha karışık oluyor. Onu kapatın. Hassasiyetlere hiç girmek istemiyorum arkadaşlar. Hassasiyetler ise sizin kendi hassasiyetleriniz olmalı. Bunu daha iyi nasıl hani kendinizce ayarlayabilirsiniz? Bunu da isterseniz başka bir videoda aynı şekilde kontrollerle birlikte gösterebilirim. Bunu da es geçiyorum. Toplama, <clears throat> otomatik toplama zaten açıktır. Yan nişangah kullanıyorsanız bunu açın. Ben bunu kapatıyorum. Yan nişangah kullanmıyorum. Dürbünler, tabancalar, liste kapanınca otomatik kapamayı durdur vesaire, bunlar açık kalsın.
Şarjör toplama önceliğini uzatılmış yapın her zaman. Tavsiyemdir. Bunları ise AKM mermisi için kaç tane mermi alacağını vesaire falan bunları ayarlayabilirsiniz. Ben bunlara dokunmadım. Aynı şekil malzemeler, kitler vesaire, bombalar falan. Bunları siz ayarlayabilirsiniz, dürbünler. Burayı es geçiyorum. Evet, burada göstermek istediğim şey hızlı dürbün değiştirme arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bunu açık tutun. Kapalıysa eğer sizde. Bu ne demek oluyor? Şurada hemen göstereceğim. Şurada sağda hemen 3x yazar. Şuna tıkladığınız zaman 3x'e çıkarttım şu an. 3x'i taktım. Daha iyi gösterebilmek için dürbün alacağım bir iki tane. 8, 6, 4 vesaire falan. Aldık bir şeyler işte. Şimdi tıkladığım zaman 6x var burada. 6'yı aldım. Hemen 4'ü aldım. 3'ü aldım. 2'yi aldım. Holo'yu aldım. Bu ne gibi avantaj sağlar size? Buradan tutup çekmenize değil de ya da kuşan demenize değil de şuradan hemen tık 4x, tık 6x, tık holo. Böyle daha da bir serilik katacaktır size. Evet arkadaşlar, dürbünde bunlar renk seçenekleri. Bunları kendinize nişangah türünü vesairesini kendinize has ayarlayabilirsiniz. Seslere gelelim. Sesler de önemli arkadaşlar. Efekt kalitesini aşırı yüksekte varsa, Ultra HD sesler varsa, bu da sistemsel bir özellik. Telefonunuza göre değişebiliyor. Bunu aşırı yüksekte kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunun çok farkı oluyor. Mesela ayak sesleri, efekt sesleri baya baya değişiyor. Bunu aşırı yüksekte kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğerlerini göstermeme gerek yok zaten. Arayüzler, müzikler bende kapalı. Bu tercih meselesi. Efekt ayarları burası, bu da tercih meselesi de yine de göstermek isterim. Ben de sarı olarak darbe efekti. Mesela bir adama hit vurduğunuz, kurşun vurduğunuz zaman çıkan efekt sarı bende. Bunu daha iyi görmek için sarı yaptım. Kırmızı da yapabilirsiniz. Kapalı yeşilde, açık yeşilde. Ben de sarı. Diğer efektlerde kırmızı yaptım ben. <clears throat> Aldığınız hasarın rengi. Bunu ben kırmızı yaptım. Mesela alan vurduğu zaman, adam vurduğu zaman, kurşun yediğiniz zaman kırmızı oluyor. Bunu ben kendim yaptım. Evet arkadaşlar, bugün size göstereceğim şeyler bu kadar. Kontroller ve hassasiyet ayarları için eğer ki daha ayrıntılı bir video isterseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz şimdiden sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.